Güzel bir maç oldu. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Tam bin dokuz yüz yedi olarak adımızı playoff'lara yazdırmak istiyoruz. Zaten bizim takımla oynamayanlar bizim takımın ne kadar iyi olduğunu bilemez. Rakipbul'un bu playoff sistemi hatalı bence. Bunu düzeltmeleri lazım desek de düzeltmezler. O yüzden e, bu playoff'larda e, tam bin dokuz yüz yedi olarak kupaya kadar çıkacağız inşallah.
Karşı takımın da ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. Saygı sevgi çerçevesi içerisinde. Rakibi zaten mahalleden tanıyoruz. Çocukluk arkadaşımız hepsi. Güzel bir maç oldu. Hocamız da iyi yönetti. Herkesin ayağına sağlık.
Öncelikle hayırlı akşamlar diyorum. Ee, güzel bir maç oldu. Çekişmeli bir maç oldu. Ee, biz playoff'lara girdik. Playoff'larda mücadele edeceğiz. Ee, çekişmeli güzel bir maçın ardından e, bu hakemi de kutluyorum. Rakip takımı da kutluyorum. Rakip takımın ayağına sağlık, yüreklerine sağlık. Şunu e, söylemek istiyorum. E, tam bin dokuz yüz yedi olarak playoff'larda elimizden geleni her en güzelini yapacağız. E, yarı finallere, finallere çıkmak istiyoruz. E, yeni transferlerimizle birlikte bugün e, galip gelmenin mutluluğunu ve sevincinin içindeyiz. E, sözü takımın üçüncü kaptanına bırakıyorum. Bu arada e, Yıldıray arkadaşım gelir misin? Ee, bizim Yıldıray arkadaşımızın maçta eli kırılmıştı. Uzun aylardan sonra tekrar aramıza döndü. Ona da teşekkür ediyorum, aramızda olmaktan, görmekten mutlu ve sevinçliyiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, devam edin siz, ondan sonrasında kapatırız.
İki takımın da ayağına sağlık. Güzel fair play çerçevesi içinde geçen bir maçtı. Ee, ufak tefek maçta hakem hataları da olsa olabiliyor. Normal şeyler böyle şeyler. Ee, buradan Akbal Yıldız Gücü'nün kalecisine seslenmek istiyorum. Ee, babamla aranızdaki dostluk gerçekten çok iyi. Ama inşallah finallerde e, karşılaşmak dileğiyle. Size de buradan başarılar diliyorum. Ee, kendi takım arkadaşlarımı da kutluyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sözü mükemmel kalecimiz Yıldıray abi bırakıyorum.
Ee, söylenecek çok fazla bir şey yok. Ee, maç gerçekten de çok keyifliydi. Arkadaşlarımız elinden geleni fazlasıyla yaptı. Bugün daha da böyle e, istekli oynadılar hepsi. Dışarıdan seyretmek gerçekten de benim için üç buçuk aydır top oynamıyordum. üç buçuk ay sonra tekrar sahalara girdikten sonra
Şu anda şu anda lafın arasına gireceğim ama e, dışarıda senin bu maçı seyretmeyi, senin kanının kıpır kıpır olduğunu biliyorum.
yani öyle oluyor.
Yani sahaya girmemek için kendini zor tuttun.
Yani kendimi zor, zor tuttum.
<laughs>
Ee, ama arkadaşlarım gerçekten de elinden geleni en iyisini yaptı. Rakibimizi de kutlamak istiyorum. Onlar da centilmence oynamaya çalıştılar ama ufak tefek her şey sahada olan sahada kalır. Teşekkür ederim.